Değerli kardeşlerim, yirmi sekiz Temmuz Cuma günü Aşure. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Aşure gününde tutulan oruçların bir önceki yıla kefaret olacağını ve bir hadisi şerifinde daha da Aşure günü tutulan orucunun Ramazan ayından sonraki en e, fazileti çok olan oruç olduğunu dile getirmiştir. Yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere benzememek için siz ya Muharrem'in dokuz ve onu iki gün tutun ya da on ile on birinci günü iki gün olarak peş peşe tutun demiştir. Yani oruç tutacak olan kardeşlerimiz yirmi yedi Temmuz oruçlu ve yirmi sekiz Temmuz'u oruçlu geçirirler ya da yirmi sekiz Temmuz ve yirmi dokuz Temmuz'u oruçlu tutacaklar. Peki onun niyetini nasıl getireceğiz? Şöyle: niyet ettim Allah rızası için yarınki sünnet olan Muharrem ayı orucuna diyerek niyet getirecekler değerli